Herkese merhabalar arkadaşlar. Oya Evim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok şahane kırmızı tülbent kenarına çok muhteşem, benim çok beğendiğim bir örnek göstereceğim. Örneğin böyle hanımlar. Çok şık, ben çok seviyorum. Uzun zamandır yapmak istedim. Şimdiye kısmetmiş. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yandaki zil butonunun tümünü aktif ederseniz yüklediğim bütün videolarımdan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarıma yorum yapıp beğeni bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi hep beraber yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, bir adet zürafa yapıyorum. Zürafaya geri dönüyorum. Zürafanın içinden 3 adet pipirik yapıyorum. Böyle. Üçüncü pipiriğimin içinden giriyorum, ipimi yukarı alıyorum. Tekrar bu üçüncü pipiriğimin içinden pipirikler yapıyorum.
Böyle hanımlar. Şimdi 1, 2 zürafa atlıyorum. 3. zürafamdan giriyorum. İpimi aşağı alıyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. İpimi yukarı aldım. İki zürafa atlıyorum. Üçüncünden giriyorum. İpimi aşağı alıyorum. Böyle. Böyle çok güzel bir örnek hanımlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Tek sırada şahane bir örnek oldu. Evet arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup beğeni bırakıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden yapmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar.